Merhaba arkadaşlar. Edirne'nin Elçili Köyü'nden hepinize selamlarımı sunuyorum. Daha önce sizlere buğday tarlasında çekim yapmıştım. İlk gübreleri atılmıştı. Şimdi çiftçilerimiz ikinci gübrelerini atıyor. Yağmurlar yağdı bol bol. Buğdaylarımızın gidişi çok güzel. Allah nasip kısmet ederse hayırlısından büyümelerine ve biçme zamanı geldiği zaman çiftçilerimiz bol bol buğdaylarını alacak gibi görünüyor. Baştan yağmur yağmadı. Ocak Şubat ayında yağan yağmurlar çiftçilerin yüzünü güldürdü. Şu anda herkes sevinerek ikinci gübrelerini başlamış. Bu son gübre atma. Bundan sonra vakti geldiği zaman buğdayları biçip almayı bekleyecekler. Burası da köyümüze yapılan çeşme. Şu anda uzaktan çekiyorum. Bir gün gidip onu çekip sizlere göstereceğim. Şurası da Edirne Elçili Köyü'nün kum ocakları. 2 yıldan beri burada devam ediyor. İhtiyacı olan kumun her şeyini buradan sağlıyor. Köyümüzde böyle güzel bir kum ocağı olduğu için de çok mutluyuz, çok sevinçliyiz. Köyümüz gitgide değerleniyor. Arkadaşlar, köylerde bakım her yerdeki gibi her şeyi gelip ihtiyacı olan köyde gelip yerleşse ihtiyaçlarını karşılar. Köydeki tek sıkıntımız istediğimiz zaman her şeyi gidip anında alamıyoruz. Onun için merkeze inmemiz gerekiyor. Ama çok mutluyuz böyle güzel bir köyde yaşadığımız için. Harika bir köyümüz var. Seve seve burada yaşamaya devam edeceğiz ömrümüzün süresinde. Şu anda buğday tarlalarını görüyorsunuz. Yemyeşil ve adeta güzellik saçıyor etrafa. Bugün de çok güzel bir hava var. Tertemiz, mis gibi, günlük, güneşlik. O kadar güzel bir hava var ki.
Temiz hava. Kısa bir yürüyüş yaptık. Sizler için kısa bir görüntüleme yapayım dedim. Umarım videomu seyrettiğiniz zaman beğenirsiniz. Bu arada bana beğendi, like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bir dahaki videomda da tekrar size gidip başka yerlere çekip göstereceğim. Kısa kısa.